Narin'i konuşuyoruz günlerdir. Narin'i takip ediyoruz. Narin cinayetini takip ediyoruz. Dolayısıyla ben bu konuya farklı bir pencereden bakan biri olarak bu akşam sizi yayınıma davet etmek istedim. Öncelikle teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hepimizin, bütün Türkiye'nin gözü kulağı bu olayda günlerdir, haftalardır. Ama şöyle de bir durum var. Televizyon kanallarında konuşulmayan, hiç bahsi bile geçmeyen birçok mevzuda siz çok farklı bir pencereden baktınız bu olaya. Şimdi ben bu hiç konuşulmayanları sizinle konuşmak istiyorum bu akşam ki hemen de olaya, sorularıma geçmek istiyorum. Şimdi kirli bir gündemle baş başayız hocam, karşı karşıyayız. Günlerdir izliyoruz, takipteyiz. Ve bu olayda eşeledikçe de altından çok farklı mevzular çıkmaya başladı. Benim en dikkatimi çeken konulardan bir tanesi normal bir köy olmadığını anladık artık. Öyle basit sıradan Anadolu köyü olmadığını anladık. Kapılarında bu kadar lüks araçların bulunduğu, daha önce de kız çocuklarının öldürüldüğü konuşulan bir köyden bahsediyoruz. Çarpık ilişkiye kurban gittiği söylendi. Tarikat dendi, ritüel dendi. Ama ben öncelikli olarak size bu kadar ayda işte 150 bin lira gelirlerden bahsedilen köylünün sadece mısır ve buğday tarlalarından bu geliri elde ettiğini düşünemiyorum. Acaba mısır ve buğday bu kadar karlı bir iş mi? Ya da hocam bu köy neden bu kadar sabıkalı?
Valla zaten öyle bir şey olsaydı Trakya çok zengin olurdu. Mısır cennet olduğu için orası. Trakya'dakilerin trilyoner olması lazımdı. Tabii ki bu işler Mısır'la, buğdayla falan olmaz. Yani çok ilginç bir köyle karşı karşıyayız. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Yani filmlere konu olabilecek türden bir olayla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Şimdi bugüne kadar ana akım medya hep aynı şablon üzerinden yürüdü. Yani bir bilgi servis edildi. O servis edilen bilgi üzerinden işte açıklama yaptılar, detaylar verdiler falan. Ama kattılar, karıştırdılar, amca, kuzen, yenge falan derken insanların da kafası karıştı. Aslında bu iyi olmadı. Hani bu kadar çok karışması. Çünkü bu sefer suçluyu bir şekilde arada kaynatma pozisyonu doğuyor, biliyor musun? Ha şimdi yetkililer böyle çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Aslında buna yayın yasağı gelebilirdi. Kasıtlı olarak yayın yasağı getirilmedi. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü toplumda infial oluşmaması için, bir de bu olayları takip ettiği için bu köy ahalisi, suçlular, hani biraz daha böyle rahatlasınlar.
İşte hani hedef dağılsın ve hata yapsınlar diye beklediler. Hatta bazen birilerini tutuklayıp bıraktılar.
Evet.
Yani o da artık ben serbestleştim diye telefon görüşmeleri ya da birileriyle görüştüğünde takip aldılar. O yüzden çok sayıda tekrar bir tutuklu var. Yani sülaleden bayağı bir tutuklu var. Bugün iki kişi daha tutuklandı. Yengeler, kuzenler, amcaoğulları, amcalar maşallah gırla gidiyor. Burası bir suç köyü. Bak bir kere onu söyleyeyim. Yani çok ilginç. Evet, hani tarlaları var gördük. Mısır tarlası şu bu var da bu işler, bu arabalar ve yukarılara kadar uzanan bu para gücü tarımla falan olmaz. Öyle olsaydı Türkiye'deki köylerin hepsi zengin olurdu. Öyle bir dünya yok. Bir kere burada başka bir şey var. Hani bu konuyu çok deşen, aslında bu konuyla ilgili böyle çok detaylı yayın yapan kişi benim. Yani bunu medyada görmedik. Hala işte yeni yeni başladılar. Yeni yeni başladılar. O da tam konuşamıyorlar. Ha, engelleyen bir şey mi var bilemem. Yani medyada çalışmış bir kişi olarak yani hem gazetecilikten gelmem, yazarlık kariyerim boyunca üstten baskıların neye patladığını, mal olduğunu bilen bir insanım. Yani üstten baskı geldiği zaman işim mi, hani aşım mı, yoksa ideallerim mi diye sormak zorunda kalır insan. İşte galiba birileri de sorup sonra geri adım atıyor gibi görünüyor. Riskli bir olay, riskli bir olay. Bu iş 3-5 köylünün işi değil. Bir kere onu söyleyeyim. Amca dedikleri kişi ekonomik açıdan da olsun, diğer açıdan da olsun ve Güran ailesi yani bunlar biliyorsun. Oldukça ekonomik ve diğer açıdan güçlü bir aile. Yani bir kere köye tam hakimiyet sağlamışlar. Köy bunların emrinde. Zaten köyde kim var? Yani toplasan 90-100 hane var. 120 deniyor da 100 hane var. Burada en fazla 500 kişilik bir nüfus var. Garip olan o. Yani 500 kişilik bir nüfus, herkes birbirinin ne halt yediğini bilir ama garip biçimde bu köyde herkes emir aldıkları için belli bir noktadan, yani bunlara konuşmayın denmiş, uzun süre konuşmadılar. Şu anda yengeleri Hediye var.
Evet, şu an o da gözaltında ve soruşturmada.
Da geliyor. Yani aslında şu an birçok bilgiyi veriyor. Anne çözülmek üzere. Zaten anne tam bir felaket. Yani ben burada yargılama yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Hani amcayla ilişkisi vardı falan filan olayına girmeden bir felaket. Çünkü anne oynuyor. Bugün bir video da yayınladım kendi YouTube kanalımda. Annenin o ağlamaklı yüz ifadesine baktığımda medyayla konuşurken ağlamıyor. Aslında
Asla ağlamıyor.
Maalesef gözünden hani damla yaş gelmiyor, artı ezberletilmiş konuşmaları konuşuyor. Yani ilk baştaki ifadesine baktım. İşte kızım kayboldu ama şu saatte şuradaydı. Bunu öğretilmiş. Saat 5 olayı öğretilmiş. Oysa olay saat 3.11 mi? 3.11'de oldu. Yani HTŞ kayıtları olmasa herkes aynı şeye şartlanmış. Herkesi aynı biçimde konuşmaya öğütlemişler. Amcanın işleri bunlar. Ama bak şimdi burada bir hata yapılmasın. Bu amca diyoruz ama o hani işin başındaki aslında onu da aşan bir olay. Bunların arkasında bir akıl var. Bir akıl var. Açık konuşayım. Yani bu işi organize eden, profesyonelce yöneten bir akıl var. Yani bunu belki para karşılığı yaptırıyorlar o kişiye. Belki daha önceden çıkar işbirlikleri vardı. Yani dolayısıyla kişi ya da kişiler bunlara yardım ediyor. Bu yolları gösteren, o telefon kayıtlarını nasıl sileceklerini, hatta bir uygulama göndermişler bunlara, o uygulamayı yükleyip telefonları öyle silmişler. Yani kayıtları. Neyse ki işte bir şekilde geri getirilmesi başarıldı bir kısmının ve dolayısıyla profesyonel bir el bunlara dokunmuş. Onu söyleyeyim. Yani arkada ne diyeyim, çok iyi bilen bu işleri, cinayet dosyalarına hakim, hani dedektif gibi çalışan bir ya da birkaç kişi var. Bu bir. İki, işin avukat ayağı var. Şimdi burada bir avukat hanım vardı. Şimdi ayrıldım bıraktım dedi. Yani
Evet hocam, 14 yıllık avukatlarıymış. Yani o bile davada bir şeyler görüp geri çekiliyor.
4,
Allah bilir ne görüyor.
hayır. Ailenin 14 yıldır avukatı varsa o ailenin ekonomik durumunu anla. Şimdi
O yüzden sordum işte o tarlalarda ne gizli, ne var o tarlalarda diye.
yani mutlaka bir şeyler var, konuşuruz onu ama avukat olayına başlayalım. Yani şimdi diyelim sen bir avukat tutmaya kalktığında avukata belli bir aylık veriyorsun. Bu sadece danışma ücreti karşılığı, hiçbir şey yapmasan da diyorsun ki yani sen benim avukatımsın, bir anlaşma yapıyorsun.
Tabii. Hı hı.
Ayda 15, 10 neyse bilmiyorum ne istiyorsa, tamam, bu cüzi bir rakam.
Hı hı.
Şimdi bunu ödüyorsun.
Evet.
Mahkeme herhangi bir yasal şey olduğunda bütün masrafları ve avukatlık parasını ayrıca 100 bin, 200 bin, 1 milyon, 2 milyon onları ödüyorsun. Şimdi bu ailenin parasal gücünü anlayabilmeniz için söylüyorum. Ailenin büyük oğlu yanılmıyorsam, büyük oğlu Baran, en büyükleri o. Evet. Bu altında Porsche'larla, Mercedes'lerle fotoğraflar çektiriyor. Tamam, ben bunu TikTok'ta falan gördüm, sonra sildi. Ya Porsche Diyarbakır'ın bir köyünde Porsche ne arar kardeşim? Diyarbakır'ın bir köyünde Mercedes son model.
Aynen öyle.
Yani bunlar çok büyük paralar, ciddi paralar ve bu arabalarla rahatlıkla tur atıp TikTok paylaşımları yapabiliyor. Ha şöyle denebilir, işte bunların acentaları var, araba acentaları, tamam. O araba acentaları 4-5 yerde kurmuşlar. Yani ekonomik güçlerinin anla. Ama buna rağmen o kırık dökük köyde yaşamaya devam ediyorlar. Garip olan bu. Yani demek ki orayı terk etmemek için bir sebepleri var. Peki bu nedir? Orada demek ki göze batmadan yaptıkları bir şeyler vardı yıllardır.
Hı hı.
Yani bunu nereden çıkarıyorsun diye sorabilirsin. Bir amcanın bir ifadesi var. Diyor ki kardeşimin ahırında 450 tane mermi bulundu. Bu AK-47, AK-47 Kaleşnikov demek, tamam mı?
Ona birazdan geleceğim hocam.
Şimdi
Onu da soracağım size. Evet, onu da merak ettiğim bir konu.
şöyle, demek ki burada rahatlıkla bu tür mermiler, şimdi bu adam bu mermiyi av için kullanmaz.
Tabii, tabii.
Tamam mı? Onu söyleyeyim. Yani bu mermilerin demek ki ya alt sat yapılıyor, ya da savaşa hazırlanıyorlar. Savaşa hazırlanamayacağına göre o kadar hani düşük bir yer. Demek ki burada bir ticaret dönüyor. Yasa dışı bir ticaret dönüyor. Ben çıkarım olarak söylüyorum. Yani AK-47 mermisi varsa AK-47 de vardır. Tamam mı?
Tabii.
Yani burası sınıra çok yakın bir yer değil. Şimdi Zerzevan Kalesi'ne 28-30 kilometre o civarda, 6-7 kilometrede havaalanına. Ama havaalanına yakın olduğu için arazileri çok değerli. Mesela bir arazi var. Küçük kardeşiyle anlaşmazlığa düştüğü, işte bu öldürülen kızın babasıyla 50 milyon değerinde.
Hı.
Yani bunlar ciddi paralar, tamam mı? Yani burada dönüyor.
Tabii, tabii.
Ama daha önemlisi köyün içine baktığında hani gariban dediğim kesim bunlar A takımı diyelim hadi. Ama Güran ailesi zaten köyün yarısından fazla sülalesi. Diğerleri ne yapıyor? Çoğunun arabası var. Hem de öyle döküntü arabalar değil. Bakma sen o ekranda gördüğümüz döküntü bir araba var. O orta malı. Köyün işte bir yerinde duruyor. Sen tarlaya falan giderken canı isteyen anahtar üzerinde binip gidiyor. O da öyle, yani öyle bir araba.
Aa, çok iyi.
O amaçla kullanıyor. Şehir içinde kullanmıyorlar. Kendi arabalarını kullanıyorlar. Medya oraya gidince arabaları sakladılar. Gecenin geç saatlerinde içeri sokmaya başlıyorlar.
Dikkat çekmesinler diye.
Yani bu haberleri artık geç, herkes öğrendi. Yani bir kere işin bu tarafına çok iyi bakmak lazım, dikkat etmek lazım. Bu bir. İki, köyün ekonomik durumuna baktığında bak bir anda herkes güvenlik kamerası taktırdı. Yani güvenlik kameraları ucuz bir şey değil. Hani normal bir köy ahalisi için. Anadolu'da para kıt kardeşim. Yani köylüler, ben Anadolu'yu çok iyi biliyorum.
Evet.
Tamam mı? Zengin olanı var bir kişi ama 1000 kişi hani çok kıt kanaat geçiniyor. Çünkü ürünler belli. Kazanamıyorlar, edemiyorlar böyle. Şimdi bir anda köyün hemen hemen çoğu güvenlik kamerası taktırdı. Çok ilginç biçimde. Yani sebep hani suç üzerime kalmasın gibi. Yani böyle bir garip bir köy. Yani paradan yana çok sıkıntıları yok. Peki para nereden geliyor? Şimdi hadi bu ağa ya da baştaki işte amcanın ve de kardeşlerin arazileri büyük.
Evet.
Ötekilerin küçük küçük arazileri var. Şimdi suç ortağı Nevzat denen bir adam var. Hani ben gittim çuvalı gömdüm itirafçı oldu ya.
Evet.
O zaten geçmişi kabarık. Babası da bir kişiyi bıçaklayıp yakmış, hapis yatmış yani. Baba da maşallah katil. Şimdi adam şey diyor, aylık gelirini soruyorlar 150 bin lira. Ondan sonra 300 bine çıkardı. Sonra mahkemede hani şaşar derler ya 60'a düşürdü. <laughs> Şimdi o adamın da öyle. Altındaki kırmızı araba şu bu. Yani burada garip bir para akışı var. Ama duyumlar şu yönde, organize eden, paraları paylaştıran amca. O yüzden amcanın içeri girmesini istemiyorlar. Çünkü köydeki akış bozuluyor. Tezgah bozuluyor.
Şey gibi değil mi hocam? Böyle sanki amca köyün ağası, herkese paraları dağıtan, herkesin toprağını yöneten ve sanki o köyün böyle suspusluğunun sebebi ağalarının içeri girmemesi ve o para akışının kesilmemesi gibi bir durum var sanki, değil mi?
Öyle, öyle. Ya zaten öyle. Amcanın pozisyonu o. Amca orada patron. Tamam mı? Ama ötekiler de bu durumdan memnun. Çünkü niye? Herkes kendine göre pay alıyor. Bana göre hani bu işleri yapmayanlar da kendine göre paylar alıyor. Peki burada ne dönüyor? Tamam mı?
Evet.
İşte bunu devlet açıklayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu köy karanlık bir geçmişi var. Yani 2018'de jandarma ve polis bu köyün gene aynı şekilde giriş çıkışlarını kapatıp aylarca kimlik ve giriş çıkış kontrolü yapıldı.
Hı hı.
Yani köyün geçmişinde bir suç var. Niye devlet o zaman bu yolları kapattı? Hani PKK mı dedim baktım ya da Hizbullah mı, onunla alakası yok. Ama burada bir şeyler dönüyor ki devlet o dönem tedbir alıyor. Yani o yüzden ne diyeyim? Hani şu an bir bilgim var da burada konuşmak istemiyorum. Evet, yasal olmayan bir para akışı var. Bir para akışı var fakat Bazı detaylar var. Çok enteresan. Yani bu işin ucu nerelere kadar uzanıyor? Nerelere kadar uzanıyor? Yurt dışından birileri bunlara gelip gidiyor mu diye de bugün bir soru sordum. Çünkü o kızın bir fotoğrafı var. Hani herkes diyor ya ritüel, belki birazdan sorarsın. Orada geliriz.
Soracağım.
Yani köy karanlık, tamam mı? Bu köyün elle tutulur tarafı yok. Köy möyde değil. Burası bir suç mahalli.
Evet.
Burada organize olmuş kadınıyla erkeğiyle hepsi adeta hani robot gibi bir verilen emre uyan, ona hiç konuşmayan, devlete yalan söyleyip kazık atmaya çalışan ki hani bir dönem kandırmışlar da yani jandarmayı sahte delillerle başka yere göndermişler. Amca efendi elektriği kesmiş 6 saat köyün elektriğini, yangın çıkartmış.
Evet.
Bakın bunların hepsi suç delilleri. Bunlar çıktı ortaya. Bunların hepsini yapmışlar. O yaptıkları yetmiyor gibi de bütün akrabaları yanlış telefon ihbarlarıyla hem polisi hem jandarmayı yanılttı. Yani hepsi suçlu. Katil var, katilin ortakları var, organizatör amca var ve bu tanık olduğu halde susan suçlular var. Hepsi bunların tabii ki cezalarını ağır biçimde görecekler. Çünkü bu topluma mal oldu. Yani üstü kapatılamaz hale geldiği için bunun bedeli ağır olacak. Çünkü ortada bir can var, küçücük bir çocuğu katlettiler. O çocuk bir şeyi gördüğü için. Ne gördü? İşte sorun o. Ne gördü?
Demek ki o zaman hocam bu işin içerisinde gerçekten siz söylemek istemediniz ama ben böyle sadece ucundan birazcık söylemek istiyorum. Yani o tarlaların içerisinde yasaklı bir şeyler yetiştirilerek kazanılan çok büyük bir para, çok büyük bir güç var. Bunu zaten videolarınızda söylediniz.
Orada öyle bir mümkün değil olabilmesi bak. Fakat buradaki olay farklı. Yer altından değil, yer üstünden akan, gelip giden bir şeyler söz konusu. Yani o da biraz önce senin üstü kapalı geçtiğin olayla bağlantılı bana göre. Çünkü Diyarbakır çevresinde çok sayıda Hint keneviri tarlası imha edilmişti.
Hı hı.
Orası uyuşturucu piyasasının Türkiye'deki temellerinden biriydi. Ama öyle böyle değil. Yani buğday tarlası gibi görünüp aslında Hint keneviri olduğu sonradan dronlarla, uçaklarla tespit edildi 2016'dan sonra.
Hı hı.
2020 yılına kadar çok ciddi bir orada yakma işlemi gerçekleştirildi. Yani tarlaları yakıldı, şu oldu, bu oldu. Fakat Hint keneviri kolay yetişir. Yani Dikip bir sulaman yetiyor.
Hı hı.
Güneş aldıktan sonra fırlayıp gidiyor. Kokusundan anlayabiliyorsun. Onu engelleyebilmek için de daha keskin kokusu olan bazı bitkileri ekip aralarına yapabilir misin? Yapabilirsin. Mısırlar insan boyunu geçer, geçebilir. Yani örnek veriyorum. Ya öyle dönüyordu ya da başka türlü geliyordu Suriye'de, Irak'tan bir şeyler. Oradan başka yere sevk ediliyordu ya da etmesi sağlanıyordu. Dediğim gibi bir çıkar birliği söz konusu ama